Bu hikaye Kötü İblis serisi olarak adlandırılan bir serinin on altıncı tabletidir ve elimizde paralel bir Sümer metni ile Asurca bir metin bulunmaktadır. Bu nedenledir ki bu hikaye çok eski bir efsanedir. Bu yedi kötü ruh aynı zamanda yedi maskim olarak da bilinir. Sümerlerin maskim tasvirleri ne erkek ne de dişi olduklarını, eş almadıklarını ve çocuk sahibi olmadıklarını, iyilik yapmaya yabancı olduklarını ve dualara veya dileklere aldırmadıklarını söyler. Maskimler dünyanın derinliklerinde yaşarlar. Dünyayı ve kozmik düzeni etkileme gücüne sahiptir. Depremlere neden olabilir ve gökyüzündeki yıldızların gidişatını değiştirebilirler. İnsanları sevmezler ve onlara en şiddetli kötülük ve büyülerle saldırırlar. Bazı insanlar bu yedilinin tanrılar arasındaki nükleer savaşta kullanılan füzeler ve yüksek teknoloji ürünü uzaylı silahları da dahil olmak üzere çeşitli şeyler olduğuna inanmaktadır. Efsaneyi anlatmaya başlayalım. Azgın fırtınalar, kötü tanrılar onlar. İşte onlardır ki cennetin mahzeninde yaratılan acımasız iblisler. Onların aklı kötülüğe çalışır. Her güne kötülük etmek için başlarlar. Bu yedi kişiden ilki Güney Rüzgarı'dır. Güney Rüzgarı kendisini, ben yedinin ilkiyim, ben Güney Rüzgarıyım, yıkıma susamış korkunç fırtınayım diye tanıtır. Karşılaştığı her şeyi sıcaklığıyla yakan karanlık bir rüzgardır. Uzun ateş saçlı şeytani bir yüz olarak tasvir edilir. Bazen onların günahlarından dolayı insanları cezalandırmak için tanrılar tarafından gönderildiklerine inanılırdı. İkincisi kimsenin hayal edemeyeceği büyüklükte ağzı açık bir ejderhaydı. Bu ejderha benzeri yaratık bir Mezopotamya mitolojisinde Uşumgallu olarak da bilinen yılan canavar olabilir. Ya da Ouroboros yılanı gibi tüm evreni çevreleyen devasa bir kozmik ejderha. Ejderha dört elementi de içinde barındıran ve bunları beşinci element olan ruhla da bağlayan bir varlıktır. Üçüncüsü, gençleri alıp götüren acımasız bir leopardır. Leopar, geceleri avlanan vahşi bir yırtıcıyı, şeytanın gölgesini simgeler. İlkel hayvani dürtüyle vahşice öldürmeyi. Dördüncüsü korkunç bir şibbu. Bu yılan ya da şibbu şeytanı birçok şekilde görünebilir ama genellikle boynuzlu bir yılan biçimindedir. Boynuzlu bir yılan motifine sıklıkla Kudurru adı verilen Kassitlerin taştan belgelerinde, Asur mühürlerinde ve heykellerinde rastlanır. Korkunç Şibbu, ölümcül zehir saçan korkunç bir ruh olarak belirir.
Beşincisi korkusuz öfkeli bir kurttur. Keskin dişleri ve sert pençeleri olan devasa bir kurt veya bir kurt adam olarak da düşünülür. Acımasız leopar gibi ilkel vahşi dürtüyle öldürmeyi simgeler. Altıncısı Tanrı'ya ve krala karşı yürüyen azgın bir rüzgardır. İnsan eliyle oluşturulmuş yapay yapılara karşı bir isyan ruhu, bir kaos ve düzensizlik gücüdür. Yıkıma yönelik güçlü bir saldırı veya enerji dalgası olarak ortaya çıkabilir. Ayrıca saniyeler içinde bambaşka şekillere bürünebilir. Ne kralları ne de tanrıları kimseyi bağışlamayan karanlığın ve ölümün yıkıcı gücü olarak tezahür eder. Yedincisi intikam alan bir fırtına, kötü bir rüzgardır. Bu ruh doğanın şiddetli güçleriyle fırtınalar, kasırgalar, şiddetli yağmurlar, gök gürültüsü ve şimşeklerle ve hava küresine ait tüm şiddetli olaylarla bağlantılıdır. Onu çağıran kişiye siyah kanatlı bir figür veya insana benzeyen kafası ve boynuzları olan bir yılan şeklinde görünebilir. Efsane şöyle devam eder. Onlar yedi kişidir. Kral Anu'nun habercileri. Şehirden şehre karanlıkta çalışırlar. Tüm kudretleriyle göklerde avlanan bir kasırgadırlar. Gökyüzünü karanlığa boğan kara bulutlardır onlar. Aydınlık günün üzerinde kasvetli rüzgarlar yükseliyor. Marduk'un Tiamat'ı vahşice katletmek için kullandığı rüzgarla, İmhullu'yla yollar açıyorlar. Cennetin tepesinde şimşek gibi çakıyorlar. Yıkım yaratmak için ilerliyorlar. Tanrı Anu'nun cennetteki evinde ayaklanıyorlar ama onlara karşı koyacak kimse yok. Tanrı Enki bu haberi duyunca aklında bir plan kurdu. Gidip yüce Tanrı Enlil'e danıştı. Sin, Şamaş ve İştar. Bu üç tanrı cennetin her bir bölgesini koruyacaktı. Onlara gece gündüz hiç durmadan nöbet tutmaları buyruldu. Yedi kötü tanrı cennete saldırdığında yakıcı günahın önünde öfkeyle dikildiler. Güneş tanrısı Şamaş'ı, savaşçı tanrı Adad'ı yanlarına aldılar. İştar, tanrı Anu ile birlikte parlayan ışıltılı bir eve gitti ve burada gökler üzerinde egemenlik kurdu. Kötülüğün habercileri cennetten bir rüzgar gibi aceleyle yere indiler. Enlil, ay tanrısı Sin'in karardığını gördü. Yardımcısı Nusku'yla konuştu. Ey Nusku, mesajımı Enki'ye götür. Oğlum Sin cennette karardı, karanlığa büründü. Nusku efendisinin dediğini yapıp aceleyle Enki'ye gitti. Olanı biteni anlattı. Enki acı ve öfke içinde haykırdı. Hemen oğlu Marduk'u çağırdı ve ona şu mesajı verdi. Oğlum, parlayan tanrı Sin ne yazık ki cennette karardı. Yedi kötü ruh bir sel gibi yeryüzüne akın ediyor. Git hadi, kudretli Şamaş'ı ve savaşçı Adad'ı da yanına al ve git.
Ayrıca tabletlerde yedi kötü ruhun açıklaması şöyle geçer. Yıkıcı fırtınalar ve kötü rüzgarlar onlar. Felaket fırtınasının habercileri. Güçlü çocuklar, kudretli oğullar onlar. İblis Namtar'ın habercileri onlar. Yeraltı tanrıçası Erişkigal'in tahtını taşıyanlardır onlar. Toprağın içinden geçen sel onlar. Yedi soyguncu tanrıdır onlar. Yedi kötü tanrı, yedi şeytani iblis. Yedisi cennette, yedisi yeryüzünde. Ne erkek ne de dişidirler. Ne eşleri ne de çocukları vardır. Onlar şefkat ve merhamet nedir bilmez. Dua ve yakarışları duymazlar. Enki'ye düşman tanrıların tahtını taşırlar. Yolda duruyorlar, yolu kirletiyorlar. Onlar kötü, onlar yedidirler. Yüksek dağlardan bir sel gibi geçerler. Evden eve girerler. Hiçbir kapı onları engelleyemez. Hiçbir sürgü onlardan koruyamaz. Kapının içinden bir yılan gibi süzülür, bir rüzgar gibi geçer giderler. Adamdan karısını koparır, çocuğunu dizlerinden yakalar. Özgür adamı ailesinden ayırır, evinden attırır. Peki o dönemde insanlar bu kötü ruhlardan nasıl korunurlardı? Koruma büyüsü yapan büyücü, tılsım olarak muhtemelen büyülü bir güçle donatılmış hayvansal, bitkisel, taş, meteorik demir gibi çeşitli maddeler kullanırdı. Kişi bunları üzerinde taşırdı. Yani bunlar bir nevi muskalarla aynı niteliği taşırdı. Daha tuhafıysa bir büyünün sonunda kötü ruhlar tarafından ele geçirilen kişinin üzerine serpilen saf suydu. Ve bu, insanın büyüden arınması için her zaman yardımına başvurulan Büyük Tanrı Enki'nin varlığını simgeliyordu. Efsaneye göre Marduk bir baş ağrısı iblisini kovmak için babası Enki'den tavsiye istemiş ve Enki de ona iki akarsuyun birleştiği yerden su alıp adamın üzerine serpmesi ve bunu yaparken de bazı sözler söylemesini tavsiye etmiştir. Bu durum çok tuhaf bir biçimde Hristiyanlıktaki kutsal suyla açıkça benzeşmektedir. İki akarsuyun birleştiği yer ifadesi de Kur'an-ı Kerim'de geçen Hızır'la Musa'nın iki denizin birleştiği yerde buluşması kıssasını akıllara getiriyor. Şeytan çıkarma ayini sırasında şeytanların saldırılarını püskürtmek ve onları yasaklama altına almak için bir ılgın ya da hurma dalı elde tutulurdu. Dalların büyüde bu şekilde kullanılması, Babil'in ilk sakinlerinin ağaçlarda ruhların ya da tanrıların yaşadığına inanma konusunda diğer uluslardan hiçbir şekilde farklı olmadıklarını gösterir. Ve tılsımların birçoğu bu cansız nesnelere duygusal ya da belki de tanrısal bir nitelik kazandırma ilkesiyle açıklanabilir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerle karşınızda olmam için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tabii yorum yapmayı da. Görüşmek üzere.